Merhaba Kırklar Haber Gazetesi'nin değerli takipçileri. Bugün Kırklareli sokaklarında vatandaşlara ülkemizin en büyük sorununun ne olduğunu soracağız. Bakalım vatandaşlar bize ne cevap verecek? Ülkemizin en büyük sorunu nedir?
Evet, buyurun Ercan Bey.
Ben burada yorumsuz kalıyorum.
Neden?
Cehalet. Artı ya konuşamıyoruz da. <laughs> Şeyler de oluyor ya böyle röportaj konuşamıyorum bak.
Bir anda bir ani bir şey oldu.
Yayınlar mısınız?
Aynen.
Yok ya, en büyük sorun AK Parti benim için.
Neden peki?
Adalet yok, hukuk yok, insan hakları yok. Bunlar.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ülkemizin en büyük sorunu şu an açlık yani. Nasıl diyeyim size, asgari ücretin çok düşük olması. Hani şu an bir içtiğimiz sigara mesela 52 TL oldu. Onu bile bazen zor alıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Bu da tabii Tayyip Erdoğan'a verdiğimiz oylar yüzünden böyle oldu. Yani başımızdaki değişmezse zaten böyle gidecektir her zaman. Söyleyeceklerim bu kadar yani.
Merhaba. Sizce ülkemizin en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu toplum içi çatışmadır bence. Ya genelde insanlar kendi görüşleri için diğer insanların görüşlerini umursamadığı için bir bölünüşe uğruyoruz ve bunun sonucunda da en çok yine bizim toplumumuz zarar görüyor.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Sizce ülkemizin en büyük sorunu nedir?
Aman kızım hiç bize bir şey
Ülkemizin en büyük sorunu.
Aa, enflasyon ne demek?
Hangisini öncelikli kabul ederse edersin hepsi birinci sırada oluyor. Başta eğitim, adalet, ekonomi, şiddet, göçmen sorunu, bunların işsizlik, özellikle kadınlara karşı olan şiddet. Bunların hepsi bu ülkenin en büyük sorunları. Düzelir mi? Belki. Ama bu toplum malzemesiyle, bu insan malzemesiyle, bu eğitim yapısıyla bu sorunların üstesinden gelmek mümkün değil gibi. Ama az da olsa bilinçli ve eğitimli kitleler bir araya gelebilir, örgütlenebilir, haksızlıklara karşı direnç gösterebilirlerse bu sorunları aşabilirdir. Öyle bir umut var.
En büyük sorun ülkenin sorunu enerji sorunu. Üretim bitti, tüketim artırıldı. Yıllardır zaten tüketime özendiren bir toplum oluşturuluyordu. Nitekim şu anda tüketime özendiren, daha çok tüketimi sağlayan, daha çok tüketimi artıran bir toplum olduk. Bakıyorsunuz hükümet iktidara 2002 yılında geldi. Üretime ağırlık verdi mi? Hayır, vermedi. Ne vardı? Hep tüketim. Hep ne vardı? Alışveriş merkezleri yaratıldı. Hep insanları üretimden çok tüketime yönlendirildi. Bu da neyi vuracak en sonunda?
Ekonomiyi vuracaktı, vurdu. Ne yaptı bu zamana kadar? Nasıl iyi getirdi? Türkiye'nin varlıklarını satıldı daha çok. O sıcak parayla ülkeyi bir süre idare edildi. Onlar da bitti. Sonuçta bu kriz kaçınılmazdı yani. Üretmeyen bir toplum her zaman krize neden olacaktı ki şu anda gerçekten de büyük bir krizin eşiğindeyiz. Şu anda hala bitmiş değil, daha da kötü olacak bu durumlar yani. Özellikle ücretli kesim tamamıyla yok olmaya mahkum. Bırakın idame, bir defa insanların neyi vardır? Barınma ve güvenlik sorunu vardır. Bir defa devlet bunu sağlamak zorunda. Barınma işini çözebiliyor musunuz? Şu anda dışarıya adamların maaşları artık kiralara yetmiyor. Alışverişi, faturaları bilmem neyi düşündüğünüz zaman bugün mutlu bir şekilde bir insanın yaşayabilmesi için en az 40 bin liraya ihtiyaç var. Bunlar araştırmalarda kişi başına mutlu bir yaşayabilmesi için hane başına en az 40 bin lira para olması gerekiyor ki evet şu şartlarda bu adam mutlu yaşasın. Onun için ülkenin en büyük sorunu önce dışarıdan bir yatırım gelmesi gerekiyor ki bu ekonominin yanında adalet dedik ya, adaleti de tesis etmeniz için dışarıdan yatırım gelmesi lazım. Ülke diğer ülkeler görecek. Bu ülkede ne kadar bir adalet sistemi uygun. Yarın benim başıma bir iş geldiği zaman gerçekten adil yargılanabilecek miyim ne bakıyor. Ona göre de yatırım gelip gelmemesi gerekiyor. Gelmiyor. Şu anda herkes sıcak para arayış içine girdi. Yok. Sıcak para da yok. Öyle bir yatırım da gelmiyor. Sonuç büyük bir hüsrana doğru gidiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
En büyük sorunu enflasyon.
Neden?
Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz ha. Asgari ücret az. Emekli maaşı az. Öyle yani.
Ülkemizin en büyük sorunu nedir?
Ekonomik kriz. Hadi Allah'ım.
Ülkemizin en büyük sorunu nedir?
İşsizlik.
Ekonomi.
Neden peki?
Herhalde bir sistem hatası var ya da yönetim hatası var.
<laughs> Evet, aynen.
Teşekkürler, çok sağ olun. Merhaba. Ülkemizin en büyük sorunu nedir?
İşsizlik ve enflasyon.
Neden peki?
Yani Türkiye'deki enflasyonu düşününce.
Teşekkürler, çok sağ olun. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar?
Ne alaka şimdi? Söyle bakayım.
Böyle bir soru soruyoruz.
Bilmiyorum. Ben tavuk yumurta görmedim hiç.
Peki ülkemizin en büyük sorunu nedir?
Yumurtaların çabuk kırılması.
<laughs>
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers, suckers. So put something in it.